Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve yeni bir videoma daha hoş geldiniz. Bugün de sizlerle çok hafif bir yaz tatlısı yapacağız. Bu tatlıya çocuklar bayılıyorlar. Kesinlikle denemenizi istiyorum. Şimdi ben malzemelerimi yine erkenden hazırladım. Burada dört su bardağı sütüm var. bir su bardağını şu şekilde buraya ayırdım. Burada da bir su bardağından iki parmak eksik şekerim var. Çok şekerli olmasını istemiyorum. Şimdi bunları güzelce karıştırıyorum. Bu sütümü kaynayana kadar ocağımın üzerine alıp altını açacağım. Biz diğer işlemleri yapacağız. Şimdi buradaki bir su bardağı sütümü şöyle alıyorum. Böyle küçük bir pakette kakao kullanacağım. Bunun hepsini kullanıyorum. Şimdi bunu güzelce bir karıştıracağım. Şöyle içerisinde pürüzler kalmayacak şekilde güzelce karıştırıyorum. Sütüm biraz daha ısındıktan sonra bunu da sütümle birlikte birleştireceğiz. Evet, şöyle burada dört yemek kaşığı kadar benim toz jelatinim var. Eğer temin edebilirseniz agar agar da kullanabilirsiniz. Yine dört yemek kaşığı da suyum var arkadaşlar. Bunları da güzelce karıştıracağım ki işlem sırasında hepsini arka arkaya rahatça ilave edebilelim. Gördüğünüz gibi jelatinimi de suyun içerisinde açtım. Çok fazla donmadan şimdi hemen işlemleri halledebiliriz. Şöyle gördüğünüz gibi sütün kaynama aşamasına ulaşmak üzere. Hemen bu hazırlamış olduğumuz karışımı da şu şekilde tencereme ilave ediyorum. Bu aşamada da güzelce karıştırıyorum. Şimdi hemen şöyle içerisine de şu şekilde çikolatamı atıyorum arkadaşlar. Siz isterseniz bitter de kullanabilirsiniz. Biz biraz hafif olsun istediğimiz için sütlü tercih ettik. Evet, istediğimiz kaynama sıcaklığına şu anda ulaştık. Şimdi hazırlamış olduğumuz jelatinimi de bunun içerisine ekliyorum.
Güzelce karıştırıyorum. bir iki dakika daha bu şekilde kaynatacağız. Evet, gördüğünüz gibi ben şu şekilde dikdörtgen bir borcam kullanacağım. Sizin elinizde yoksa kek kalıplarıyla ya da farklı kalıplarla da yapabilirsiniz. Hazırlamış olduğum karışımı şu şekilde içerisine boşaltıyorum. İçerisine de şöyle damla çikolatalardan atıyorum. Kendi içerisinde çözülecek, zaten eriyecekler. Şimdi bu burada biraz bir beş on dakika ılıyıp soğuduktan sonra direkt buzdolabına kaldırıyorum. Buzdolabında üç dört saat beklettikten sonra servise hazır bir hale getirebiliriz. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi efsane tatlım şu anda hazır. Çok da güzel olmuş. Dolapta yaklaşık dört beş saat kadar beklettim ben tam kıvamını alabilmesi için. Hatta size şöyle göstereyim, bakın <laughs> çok güzel jöleli bir pasta oldu. İçini de şöyle göstereyim. Bir dilim kestim gördüğünüz gibi. İçerisi de çok güzel. Tadına da baktım. Harika olmuştu. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun diyorum. Muhakkak denemeniz gereken bir tarif diyorum. O halde bir sonraki videoda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, tatlı kalın, hoşça kalın.